Anderson, we're on the clock, so let's make it fast. As you're aware, Task one twenty-one was informed by our sources of trouble brewing in Russia.
Doesn't that basically happen every holiday season?
This is bigger. There's a cell within the Russian military which focuses solely on arms research and development, gear, advanced drone avionics, and A I, possibly W M Ds.
What kind?
That's what we wanted to know. J S O C sent in an agent posing as lab personnel to infill the Ghost Town research base located in Bursavich, Siberia, and gather some solid intel. Every step was taken to ensure zero deniability of his identity. This is Agent M. Diaz, codename Greyhound. He was liaison for C I A on the Sarajevo op.
I remember.
He went dark seventy-two hours ago. You're going in solo. No assets will be provided due to the politically delicate nature of this mission. That being said, if you get caught,
You'll go Mission Impossible on my ass, I know.
locate Diaz's signal, assess the damage, and extract the intel. Both of you if possible.
I'm on it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sniper Ghost Warrior ikinin e, Siberian Strike D L C'si içerisindeyiz yine. Bundan önceki bölümde Diaz'a bağlı bulunan birkaç fotoğraf ve ses kaydı bulmuştuk. Bu esnada tabi Sniper'ın bir tanesi bize ateş etti. E, bu D L C içerisinde yapabileceğim birkaç yorum var. E, şimdi şöyle arkadaşlar. E, D L C içerisinde silah çeşitliliği yok. E, merhaba, e, mesela şöyle yapılabilirdi. Hmm, Yani yanımıza bir takım arkadaşı, bir partner verilmediği için hani bir yarı otomatik bir silah alabilirdik en azından. Ama sadece taarruzu hem sniper silahıyla yapıyoruz hem de sadece tabancamız var. E, harita size bu bölüm ya bu D L C sizlere hem isterseniz görevi, yani gideceğiniz yere isterseniz full gizlilikle ya da sahaları temizleyerek, e, devam etmenizi istiyor. Aynı zamanda haritada, e, secret dediğimiz bir şey saklamışlar. Bu da matruşkaya benziyor. Şu anda tam karşımızda bir tane <laughs> sniper var. Göreve başlarken bir tane mermi yedik ama olsun, ne yapalım. Bakalım bu bölümde neler olacak. Bu kardeşimiz çok heyecanlı. <clears throat>
It's not a dog tag number, it's a frequency.
<clears throat> Bakalım burada matruşka var mı? Yok. O dördüncüyü de bulalım da. Gitmeden buradan birini vurabilirsek iyi olur diyecektim de. Neyse. İnelim bakalım. <clears throat>
Oh, hell. Now it's cleanup time.
Oğlum beni buradan işte nasıl... Hani buradan görebildiğim kimse varsa indireyim diye. Oğlum nerede görmüyorum ki.
Abi yok, göremiyorum. Göremediğim için de adamın yeri belli değil. Ama onlar beni görüyor.
It's not a dog tag number, it's a frequency. Oh, hell. Now it's cleanup time.
Oğlum çok zor oldu lan. Oğlum bu nasıl eğim ya? Allah belanı versin. Bu kadar zor olmamalıydı.
Aa piçe bak, ta nerede? Sen şimdi naneyi yemedin mi? <clears throat> Abi çok zor oldu bu arada. Kim ne derse desin. Yani o adamların orada olduğunu...
Local broadcast, you son of a bitch. That signal's stronger. Sandman, Tango, Whiskey, Sierra, over.
Greyhound, Foxtrot, Zulu, Sierra.
This channel is secure. Why the charade with the stiff, Agent?
Necessary precaution. Some of the higher ops were close on my trail. Then this happened. Whiskey, as in sniper? Perfect.
Yeah, but my orders are to pull you out along with the intel.
Negative. Intel won't do jack shit now. Senior scientists set up a deal with some terrorist outfit. They're here for the bioagent samples. If we don't act now, we can kiss the whole deal goodbye.
All right, game plan?
Eliminate key figures, obtain a sample for testing, if possible, sabotage the shipment. If not, at least get a tag on it so we can trace it back to the buyer. Main chess pieces are Nevsky, Samovich, and above all, Ulyanov, chief scientist. Everything we need to know we get from him. Get a good overwatch on the security complex two clicks east from my pigeonhole. We'll coordinate then. Anderson, we gotta handle this tighter than Sarajevo.
Provided you did a more thorough background check this time, we'll be fine. Sandman out.
There are three pieces of the puzzle here. First we have Igor Nevsky, engineer in charge of the labs and equipment. Keeps to himself, still a bit of an unknown. Next, Mikhail Somovich, dispersion expert. Small piece of the pie, but important. Extroverted, drinker, easily manipulated. He's my ticket in. Finally, the ace in the deck, Alexei Ulyanov, former Moscow University. Seems he got tired of playing loyalist and brokered a deal with the terrorists. Considering he's probably ex-K G B like the big man himself, that's pretty damn ironic. There's something else in the air. I can feel it. Gotta keep digging.
Evet, yeni bir bölüme geçtiğimiz için bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Bol sniper öldürmeli bir bölüm oynadık. Ee, biraz zor oldu. Ya adamları ben <laughs> hani evet arkadaşlar hani evet sniperlar yüksek yerlerde oluyor genelde. Ama işte hani ne bileyim bazen aşağıda da çok fazla adam oluyor. Aşağıda arıyorum istemeden. Neyse ki hepsinin yerini bulduk, ilerledik ve hani bize tahmin ediyorum üç tane adamın e, hani te- çok tehlikeli olduğunu, işte bunların hedef olduğuna dair bilgi aktardılar. Güzel bir bölümdü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.